Herkese merhabalar. Bu videomuzda Başak Burcu'nun Şubat ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu fal sizin için olacak. Burcunuz Başak değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gidiyorum. Koç'tan başladım. Başak'a kadar geldik. Yani yarıladık. Diğerlerine de bakıp tamamlayacağım. Bu arada Şubat ayı tarot açılımlarını da yapmıştım. İzlemediyseniz eğer bitiş ekranında Başak Burcu'nun videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel kahve ve tarot falı haricinde ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı ve aşk açılımları yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şöyle hemen fincanınızı açalım. Olabildiğince fal boyunca sizlere de göstererek fincanınızı yorumlayacağım. Evet. Şöyle söyleyeyim, Şubat ayında Başakların zihin okuması çok iyi olacak. Yani karşınızdaki ne düşünüyor, ne hissediyor, aklından ne geçiyor bunları anlayacaksınız aslında. Yani şöyle söyleyeyim, bu sadece hissetmek değil arkadaşlar. Detayları yakalamak, gözlemlemek, bir bakışından, en ufak bir mimiğinden, hareketlerinden başkalarının göremediğini görmek, bu size yardımcı olacak. Bu sayede çok da aslında yanlış bir hamleniz olmayacak insan ilişkilerinde, onu söyleyeyim. Evet, kendinizi ispatlamaya, açıklamaya çalıştığınız bir yer var Başaklar. Bırakın diyor. Yani birazcık herkes nasılsa hep kendi inanmak istediği şeye inanıyor ya arkadaşlar. O yüzden burada gerçekten kendinizi serbest bırakın. Çünkü şey yapıyorlar. Siz ne kadar anlatırsanız anlatın ucundan kıyısından bir şey bulup başka bir gerçekliğe inanmak için sanki kendini hazırlıyor gibiler. Burası neresi bilmiyorum ama bir yerde aynı bu moddasınız. Evet. Böyle bir Başaklar, şöyle bir dönemden geçtiniz mi? Ya o kadar çok dua ettim, yalvardım, her şeyi diledim ama hiçbir dileğim gerçek olmadı. Diyor ki o gerçekleşmemiş ne kadar dileğiniz varsa peş peşe gerçekleşecek arkadaşlar. Şubat ayı bitmeden bunu yaşayacaksınız. Çünkü Alaaddin'in cini çıkmış ama o kadar karamsar duruyor ki, yani burada şu var. Ben diledim diledim ama hiçbirisi gerçekleşmedi dediğiniz o karamsarlığı üstünüzden atacaksınız. Çünkü dediğim gibi peş peşe gerçekleşecek arkadaşlar. Ama dediğim gibi Şubat'ın hemen başında beklemeyin bunu. Şubat ayı belki sonlarındadır ama Şubat ayı bitmeden böyle bir üst üste gerçekleştiğini göreceksiniz. Bir kutlama var ama şöyle söyleyeyim, daha özel bir şey. Yani aile arasında yaşanacak bir mutluluk veya ilişkinizle ilgili bir gelişme gibi. Yani en fazla birkaç kişiyle ortak olarak bir mutluluğunuz, bir sevinciniz var. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle çok kalabalık değilsiniz. Normal bir büyük bir kutlamadan bahsetmiyorum.
Ve çok güzel bir muhabbet kuşu çıkmış arkadaşlar. Bir kişiyle bozuk olan ilişkinizi düzelteceksiniz. Bu bir dostluğunuz, arkadaşlığınız, patronunuzla, ailenizle olan ilişkiniz veya normal aşk ilişkinizde birileriyle olan, yani sevgilinizle veya eşinizle, neyse sizin kendi aşk hayatınıza göre alın. Onu düzenlemek, değiştirmek ve güzelleştirmek gibi bir muhabbet gelmesinden bahseder. Evet Başaklar, ayrıca iletişimsel olarak da bazı kişilerle daha gergin olabilirsiniz diyeceğim. Yani sözünüzü sakınmadığınız için çatışmalara da daha müsait bir ay olabilir Şubat ayı. O yüzden iletişim problemi yok ama bazı kişilerle, dediğim gibi tırnak içinde herkesle değil, biraz gerilebilirsiniz. Evet, yakınlarınızdan da ufak jestler göreceksiniz arkadaşlar. İnce düşünceli bazı tavırlar hoşunuza gidecek. Özellikle Şubat'ın ortaları gibi, hani böyle daha içimden geldi, sen seversin diye yaptım gibi ya da sürpriz yapmalar, bir şekilde sizin için sürpriz olabilecek herhangi bir durum veya birden fazla da olabilir. Bunu göreceksiniz. Evet. Şöyle bir şey var Başaklar. Hani illaki benim dediğim olacak dememişsiniz bir yerde ama hepiniz benim dediğime geleceksiniz. Yaşayarak göreceksiniz gibi bir şey sanki. Bunun ispatı bu olacak. Yani hayatınızda bir yerde gerçekten sizin dediğinizin doğru olduğunun yaşanarak görülmesi ve bunun da ilerleyen dönemlerde sizin sözünüze daha fazla itibar edilmesini sağlaması diyeyim. Bunu yaşayacaksınız. Evet, birazcık negatif haberler gelebilir arkadaşlar sağdan soldan. Bunu lütfen umursamayın. Bakın bazen gerçekten umursuyorsunuz. Hani şey gibi ya, çok basit şeyleri, hatta mutlu anınızı bile bozabilir bazı kişiler o olumsuz yorumlarıyla. Hani bazen görüyoruz ya, ya işte mesela hamileyim diye fotoğraf paylaşmış mesela. O göbek öyle açılır mı? Madem annesin biraz düzgün giyinseydin falan mesela, atıyorum. Şimdi doğru ya da yanlış ama sonuçta o bir mutlu ya. Onun mutluluğunu böyle şey yapan, kamçılayan, engelleyen bir şey, bozan bir yorumdur o mesela. Bunun gibi. Burada bunu kulak asmayın arkadaşlar. Tamamen sizin onu önemseyip önemsememenizle alakalı olarak sizi etkileyebilecek bir durumdur bu anca. Evet, aşk konusunda Şubat'ta şanslı olduğunuzu söyleyebilirim Başaklar. İçinizden geçen ne varsa aşka dair ay içerisinde gerçek olacak. Yani Şubat ayının ortası veya ikinci yarısı itibariyle yaşanması daha yüksek bir ihtimal. İçinizden geçen diyorum bakın. Bir şeyler var. Yani böyle hani özellikle belki aşka dair bir dileğiniz yok ama şöyle biri olsa iyi olur dediğiniz. İşte bunların bir şekilde sanki söze dökülmüş olan ya da söze dökülmesi gerekmez ama içinizden sonuçta bir konuşma da mevcutsa bunların gerçek olması diyebilirim.
Evet, bir hayatınızda düzene sokma noktasında nasıl söylesem zaten uzun zamandır bir uğraşınız var ama bir de sağlamasını yapıyorsunuz sanki Başaklar. Hani ben bir karar verdim, uyguluyorum ama bakalım gerçekten doğru bir karar mı? Hani bir test edelim gibi bir durum aslında. Hayatta hiçbir şeye risk atmak istemiyorsunuz. Verdiğiniz kararlardan da ekstra bir emin olmak için sanki ekstra önlemleriniz, çabalarınız var gibi. Bu görünmüş. Evet. Birini itiyorsunuz arkadaşlar elinizle. Çık git sen niye geldin gibi bir şey. Yani burada geç kalınmış bir özür, geç kalınmış bir dönüş, tam siz unutmuşken dönen bir sevgili gibi böyle bir şey olabilir. Şubat ayında dikkat edin. Özellikle Şubat'ın 15'i 25'i arası tam olarak o dönemde birinin gelme olasılığı çok yüksek ama burada diyorum ya bir geç kalmışlık var. Bundan dolayı da hani sizin artık o eski istekte olmadığınız için bir tepkiniz söz konusu. Bir de çok fazla konuda faturayı kendinize kesiyorsunuz Başaklar. Yani kendinizi suçlamak. Her şeyde evet tamam ben önceden onları suçluyordum. Şimdi gördüm ki onlara bu tavizi verdiğim için ben suçluyum. Yani karşılıklıdır. Yani onlarda da biraz suç vardır. Sizde de, ama bu kez onları tamamen suçlamaktan vazgeçip hep kendinize yöneltmişsiniz okları. Hani bu biraz acımasızca oluyor açıkçası. Kendinizi bu denli suçlamanın da bir anlamı yok. Bunu yapmayın diyelim ve şöyle tabağınıza geçelim. Evet, düşüncelerinizi karartan birileri var Başaklar. Hane içinizde var mı böyle devamlı dertli ya da hep olumsuz düşünmeye meyilli, evin enerjisini negatife çeviren ya da mesela o an o gelene kadar ev çok iyi ama o geldikten sonra böyle bir huzursuz oluyor gibi. Sanki haneden birisinin böyle bir şeyi var. Görev üstlenmiş sanki bir şekilde modunuzu düşürüyor arkadaşlar. Bu kişinin artık karakter özelliği mi desem, hayata bakışı mı böyle desem ama lütfen etkilenmeyin. Biraz fazla şey yapıyor çünkü mod düşürüyor. Bir de bir haber gelecek. Şimdi bu haber sizinle değil başkasıyla alakalı ama sizin yüzünüzü güldürüyor. Yani intikamınızın alınması gibi aslında. Oh olmuş ona. Bak bana böyle diyordu, kendisi de şimdi gördü. Ya da bana böyle yapmıştı, kendisi de şimdi aynısını yaşadı gibi bu tarz bir şey aslında. Hani siz intikam almak için uğraşmamışsınız ama sanki sizin yerinize bunu evren yapmış, ilahi adalet tecelli olmuş diyelim. Daha çok buna benzer bir durum arkadaşlar. Doğrudan çok büyük bir olay olmasa da yine de yüzünüzü güldürecek bir durum.
Evet, bir de hane içinize karşı dikkatli olun arkadaşlar. Hane içinize karşı dikkatli olun dediğim şey şu. Hane içinize dışarıdan bir göz, birden fazla göz hatta. Aile yaşantınıza dair ne var böyle dikkat çeken bir şeyler? Birinin kazancı dikkat çekiyor olabilir. Mesela atıyorum eşinizin kazancı ya da mutlu aile tablosu çiziyor olmanız birilerini kıskandırıyor olabilir. Veya aileden birisi genel olarak çok fazla nazar etkisi alıyor olabilir. Siz de olabilirsiniz bu kişi. Lütfen dikkat edin. Birazcık nazar konusunda kendi enerjinizi her daim yüksek tutmanız yeterli arkadaşlar. Kimin enerjisi baskınsa o galip geliyor. Yani siz nazar etkisinde niye kalıyorsunuz? Kendi enerjiniz düştüğünde, negatif olduğunuzda ya da hayata bakışınız bir şekilde olumsuz olduğunda ya da o kişilerin size olan o fesat duygularına izin verdiğinizde diyeyim. Öyle oluyor. Evet. Bir de bazı insanlar sizi sıkabilir. Yani bir yerlerde böyle aşırıya kaçılması. Hani tamam mesela bu kez ben ısmarlayayım ama her gittiğimizde de ben mi ısmarlayacağım? Tamam ya da bu kez benim evimde toplanalım ama devamlı benim evimde toplanılıyor. Tamam görüşelim ama haftada bir yeterli, her gün mü görüşeceğiz gibi. Yani bir şeylerin çok sık olmaya başlaması birazcık sizi soğutabilir, dediğim gibi uzaklaştırabilir. Evet, maddi anlamda da bu ay sizi destekleyecek birisi var arkadaşlar. Birisi sizi destekleyecek. Doğrudan para vermese bile en azından fikir verecek, yardımcı olacak, bir işinizi halledecek. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuçta maddi destek dediğimiz doğrudan para vermek değildir arkadaşlar. Size bir iş kurma fikri verir ya da size bir iş bulur ya da işte bir yatırım tavsiyesi verir gibi örnek olarak veriyorum. Bu tarz bir konuyla alakalı Şubat ayında bir rahatlayacaksınız aslında. Duyduğunuz şeyi hayata geçirmek için ya da o aldığınız desteğin sizin üstünüzdeki pozitif etkisini hissetmek diyelim. Bunu yaşayacaksınız. Bir de ay doğmuş arkadaşlar ama bir sıkıntının tabii ki feraha çıkmasından bahsediyorum ama bu hane dışında, yani tamamen sizin özelinizle alakalı, ailenizle ilgili olmayan bir sıkıntınızdan kurtulmanız, ferahlamanız gibi bir durum var. İnşallah. Evet, bir de cildinizle ilgili konulara dikkat edin Başaklar. Yani cildinizde ya da saç, yani saç dediğim hani saç derinizle alakalı çok fazla saç dökülmesi olabilir. Aşırı derecede saç kepeklenmesi olabilir. Cildinizde çok fazla bir kuruluk ya da sivilce gibi bilmiyorum. Bu tarz saç veya yüz arkadaşlar, tam olarak o kafa bölgenizde biraz dikkat edin. Özellikle ciddi bir sağlık problemi görünmüyor ama bir şeylerin yansıması, mesela stresin vücudunuzdaki yansıması bu şekilde çıkıyor olabilir. Ya da bir şeyleri kafanıza takmanın, üzülmenin etkisi olabilir. Çok bariz büyük bir olay olması gerekmiyor. En ufak bir olay da böyle bir çıkıyor olabilir ortaya.
Evet, yanınıza bir kedi gelmiş Başaklar. Uyarılacaksınız. Birçok konuda uyarılacaksınız. Kimi zaman rüya göreceksiniz, kimi zaman içinize doğacak ama uyarılacaksınız. Sanki yanlış yapmamanız için evrende ekstra bir çaba var arkadaşlar. Bunu yaşamak diyeyim hayatınızda. O yüzden aslında çok fazla konuda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ya ben Allah'ın sevgili kuluyum duygusunu hissetmek diyeyim aslında. Bunu yaşayacaksınız. Bir de 3 rakamı görüyorum. Yani şöyle olabilir. Şubat'ın 3. haftası veya da Şubat'ın 3'ü, 13'ü, 23'ü. Bu tarihlere dikkat edin. Bu tarihlerde sizin için çok önemli bir haber gelecek arkadaşlar. Beklediğiniz bir şey var mı özellikle? Resmi bir yerden olabilir. Hallolması gereken bir işiniz, başvurunuz, hani bunlarla alakalı olması çok daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Bu arada Başaklar, Şubat sonu gibi de size beklemediğiniz bir yerden bir para gelecek. Onu da söyleyeyim. Yani bu beklenmedik bir yerden bir anda çıkan, hani şu an için aklınızda olmayan bir şey. Daha böyle sürprizvari diyeyim. Hani bir şeyin promosyonu gibi düşünün, misal verdim ama böyle bir şey olabilir. Bir de aslında çok güzel bir fırsatla karşılaşacaksınız Başaklar ama şu var. Sizin genel olarak risk almak istemeyen bir yapınız var. Fırsatla karşılaştığınızda özellikle Şubat'ın ortası gibi olması daha yüksek bir ihtimal. Bu fırsat daha çok iş, kariyer, eğitim, maddiyat, yani bu konularda. Lütfen iyi düşünün. Yani bir şans verebilirsiniz belki eğer kaybedecek şeyiniz çok da yoksa, hani önemli değilse. Hani çünkü burada bir fırsat var ama siz onu kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum. Yani fırsat orada duruyor ama Şubat ortası gibi özellikle karşınıza çıkacak. Evet. Bu arada birazcık dert dinleyebilirsiniz Başaklar. Şubat ayı birazcık birden fazla kişinin derdini size döktüğü bir ay olabilir. Doğrudan kendi içinizde bir negatif etki almadığınızı fakat çevrenizdeki negatif kişilerin o negatif etkisini üstünüzde hissetmeniz olası olabilir. O yüzden dinlediğinizde evet tabii ki yardımcı olmanız, birilerinin derdini dinlemeniz güzel bir şey ama o etkide kalmayın arkadaşlar. O an için evet o duyguda kalın ama sonrasında o duygudan hızlıca çıkmanız gerekiyor. Çünkü bazen gerçekten o negatiflik sizi de etkileyebiliyor. Bunu yaşamamalısınız diyeyim. Ve böylelikle Başakların Şubat ayı kahve falını da burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.